Yine bir hunt videosuyla beraberiz. Rotamız geçenki videoyla aynı olacak. Ee, o rota bence gayet iyiydi. Yine başarılı bir şeyler bulacağımızı düşünüyorum. Daha yeni Facebook'ta gezerken bit pazarında yeni bir tezgahın daha açıldığını gördüm. Başkası açmış. Ona da bakacağız. Orada rafta sanki bir Mini G T Rexy Porsche vardı gibi. Fiyatını öğreneceğiz. Bakalım uygunsa alacağız. Bu videoda aradığımız iki araç olacak. Birisi zaten Mini G T Rexy Porsche biliyorsunuz. Diğer araç da Mitsubishi Eclipse Prime setindeki yeşil olan araba. O, onu bulamadım setten. Diğer dördü var. Sadece o yok. Bakalım belki umarım onu da buluruz. İlk durağımız Piccolo. Forum Bonovo'dayız gene. Bakalım Piccolo'ya gideceğiz. Güzel bir şey bulursak alacağız. İnşallah buluruz. Geçelim Piccolo'ya. Burada Brian setinden Eclipse'yi bulalım demiştim. Jadasını buldum, daha büyük ama fiyatı birazcık tuzlu. Eğer bir şey bulamazsak bunu alacağım ya da gidip bunu alacağım. Bu da biliyorsunuz altılı set. Bunun içinde Honda Civic C I var, siyahı. Onu da alabilirsem, yani bir şey bulamazsam bu ikisinden birisini alacağım. Ama bu olur gibi. Bunu da bir ara düşünürüz. Bunun küçükleri vardı. Küçüklerinden bulursam küçüklerini alacağım. Ama burada büyüğü var galiba sadece. Buradaki Hot Wheels rafı da yeni açılmış ama içinden bende olmayan bir şey yok. Hepsi bende var gibi. Yeni ekstrem bir şey hiç yok burada. Önceki videolarını hatırlarsanız burada aynı premiumlar aynı şekilde duruyor. Ekstrem yeni bir şey gelmemiş. Burada işte daha önce dediğim set var. Araçlar bunlar. Yani aslında burada alınabilecek şeyler var ama önceliğim başka arabalar olduğu için onları almayı planlıyorum önce. Bunlar da fena değil aslında. Müşterinin diğer arabaları yok galiba. Letty'nin Plymouth Barracuda'sı. Bu zaten biliyorsunuz artık. Bu onuncu filmde John Cena'nın kullandığı araba. Geldik yine malumunuz bit pazarına. Bakalım neler bulacağız. Umarız güzel şeyler çıkacak yine karşımıza. Yağmur yağıyor. Yağmur da ayrı bir keyifli oluyormuş. Hadi bakalım. Şurada ileride bir tane raf gördüm. Şimdi ona gidiyoruz. Bayağı bir şey var ama tabii fiyatları önemli. Fiyatlarını konuşmak lazım önce. Raf burası. Evet, burada beş setimiz var. Burada mini G T'ler var. Çok şey var, bakalım konuşacağız. Burada regularların bayağı bir zaten dünyası var. Var da var, var da var, burada var da var. Şundan bende var biliyorsunuz. Bunu da ileride yakında açacağım inşallah. Burada hızlı öfkeli araçları var. Onda fiyatını soracağız, bakalım ne diyecek. Bu neymiş? Valley. Aa, Toros mu lan bu? Harbi Toros. Bunu da soracağım fiyatını. Burada Datsun, Mercedes-Benz, Audi R S altı ama eski modeli. Çok da yani bilmiyorum. Dodge Challenger Optimum Pride var. Bumblebee var. B M W sekiz var. Bundan bende var. Güzel şeyler var. Bakalım konuşacağız. Abi biraz yoğun. O yüzden hani şey yapmak istemedim. Orada takas ve alım satımı konuşuyorlar. O yüzden çok meşgul etmek istemiyorum. Çünkü bayağı soracağım bir şey var. Burada Shell'in ikili Team Transport'u var. Bu da çok güzel. Harbi iyi gözüküyor. Burada rafta güzel regularlar var. Hatta şurada Porsche gördüm. Bayağı güzel gözüküyor. Tesla Cybertruck var. Başka böyle gözüme çarpan ekstrem bir şey yok. Çoğu dediğim gibi orada. Takas konuşuyorlar şu an kendi aralarında. O yüzden çok dahil olmak istemiyorum. Ticareti bozmak istemiyorum. Burada ikili B M W grubu var. Bayağı iyi. Yani bakalım. Şimdi bakacağız, araştıracağız. Abi Rex Porsche'de yardımcı olacağını söyledi. Bakalım fiyat ne diyecek. Şunlar ne kadar abi? Optimus Prime'la Bumblebee.
Onlar e, ikili alımda avantajlı oluyor biraz daha sanırım.
Ne kadar o ikisi?
Yani ikisi ikili alımda sekiz yüz oluyor.
sekiz yüz iyiymiş aslında, fena değilmiş. Shell'in ikilisi.
Shell o raf fiyatı altında bizde Shell.
Ne kadar o?
Shell yedi yüz elli, şu da yedi yüz elli sana çekiyorsun.
O bende var ya.
Bu da fiyatı yedi yüz elli. Tabii bu biraz fiyatlı bin yüz.
Şu ne kadar ikili Jada'nın?
Jada'nın ikilisi bir ara Migros bunları hesaplı sattı ama biz hesaplı alamadığımız için çok da hesaplı veremiyoruz bunu kardeşim.
Evet.
Ama bunu bin üç yüz elli, hatta varsa takipçimiz bin üç yüz gibi rakama bırakabiliriz.
üç yüz elli. Tamam.
İzmir, Bornova, Özkanlar.
Bona Özkanlar. Bit pazarı.
Yeni adıyla Antika Pazarımız.
Şu ne kadar abi? Toros, Toros gördüm de hani burada.
O yüz elli lira. <laughs>
Bu Toros alayım bari ben ya.
Doğrusu.
Onu bir alayım abi ben.
Süspansiyonu falan güzeldir.
Evet abi şimdi ben şu rafa bakmak istiyorum.
Görüntüsü.
Evet, DeLorean Back to the Future arabası. Porsche dokuz yüz on bir S iki bin. Bu pahalı birazcık. Abi şöyle devam edelim. Burada Chase var iki tane. Lamborghini ile Toyota'nın Chase'leri var ikisi de. Bunlar ne kadar abi Chase'ler?
Chesker'ın fiyatı bin iki yüz lira bin üç yüz arası değişiyor.
Normal. Şu efsane ne kadar abi?
O e, yurt dışı ürünü olduğu için e, biraz fiyatı yüksek bizde, sekiz yüz.
İyiymiş ya. Bir bakabilir miyim?
Beyazı biraz daha hesaplı.
Harbi iyiymiş.
Beyazın yalnız bir özelliği var. Arkadaşlar detayı kaçırabilir. Godzilla'dır beyaz.
Şu an ben de yeni gördüm.
Godzilla.
Abi asıl mevzuyu konuşalım şimdi seninle. Arkadaşlar aradığım, taradığım araba sonunda burada. Ama şimdi ne kadar olacak bu abi bana? Son fiyat söyle abi.
Samet kardeşime özel, onu, onu, onu kardeşimize bir tane kaldığı için bir tanesi de ayırttı arkadaşımız az önce.
Son fiyat.
Gelen bir arkadaşımız.
Aha.
Onu sekiz yüze vereceğiz Samet kardeşim.
Tamam. Bunu alacağım arkadaşlar. Şu ne kadar abi? Bu da Chase hali var.
Tek bir ürün. Hediye gibi geldi bana, öyle düşünün ama bir ikincisi de yolda olduğu için bin altı yüz gibi bin beş yüze bırakacağımız bir rakam var.
Onu, onu sonra alayım. Ben abi şu Rex Porsche'yi ben artık alayım. Evet şimdi buradan arkadaşlar bir Rex Porsche alacağız bir tane. Bir de o Toros'u alacağım. O Veli'nin Toros'unu, o çok iyiydi. Nerede o Veli'nin Toros'u? Şöyle şu ikisini alacağız.
Ya al şunu abi al.
İkisi <laughs> yeşillendik ama birazcık. Birisi Mini G T, diğeri de Toros. Yani ne kadar abi ikisi? dokuz yüz elli lira mı oluyor?
dokuz yüz elli oluyor.
Tamam.
Bu da markaya takılmayın. Veli kalite üretmez ama bunu farklı yapmış arkadaşlar.
Ay.
Yani bu Renault on ikiye detay vermiş.
Evet.
Benim işini çok beğendiğim ve çok sattığım bir ürün. Hatta e, elliye yakın sattım diyebilirim bu üründen.
Evet, ben de bayağı beğendim. Bir de abi Toros bizim için iyidir yani. Toros Toros'tur bizim için.
yüz otuz birimiz var ama artık
Alınabilir. Daha önce söylediğim arkadaşlar Murat yüz otuz bir bu.
yüz otuz bir.
Burada var.
Yani bize gelişi artık kargoyla birlikte maliyeti altı yüz elli lirayı bulduğu için o biraz daha kar koyup satmak zorundayız arkadaşlar.
Tabii.
Haliyle yedi yüz elli sekiz yüz gibi rakam var bizde.
Sağ olsun kendisi indirimde yardımcı oldu. Bu ikisini artık almak lazım diye düşünüyorum. Bu ikisini alabiliriz. Burada var Lamborghini falan da var. Eski Fast and Furious da var. Skyline G T R var sarısı. Ee, Red Bull Racing var. Turkish Grand Prix yazıyor. Evet, güzel şeyler var ya. Çok güzel şeyler var. Burada laciverti var Skyline'in. Bunu da soracağız bakalım ne kadarmış. Abi şunun fiyatı
yedi yüz olur.
yedi yüz.
Evet, ben bu ikisini artık alayım ve gideyim. Gayet güzeldi abi, teşekkür ederim. Burada bu arada parmağım Porsche'si falan da var. Çok tatlı bir rengi moru.
Bakın bu da oldukça.
F kırk mı şu? Evet, bu da F kırk. Çok güzel ya. F kırk çok sevdim ya. Bir de bunun gümüşü vardı ya. Gümüşü aşırı hoşuma gitti benim. Tamamdır. Bu ikisini alıp gidelim. Burada da mağaza sahibinin kendi koleksiyonluk araçları var. Hepsi da mikro arabalar biliyorsunuz. Hızlı ve öfkeli araçları. R otuz dört yok ama genelde Supra, Eclipse ve diğer arabalar bulunuyor. Bakın gerçekten çok güzel. Bu hediye olarak gelmiş abiye. O da kendi rafında burada sergiliyor onu kendisi. Burası hatırlarsanız geçen haftadan başka bir raf. Ben Eclipse aradım ama Eclipse yok. Burada Skyline Toyota Supra, beyaz Toyota Supra var. Vallahi Eclipse yok. Gene bulamadık. Çok güzel ya. Çok aşırı iyi. Burada zaten daha önce incelediğimiz beşli set var. Viper'lı falan. Burada hızlı öfkeli araçları var. Bakın şu da aynı söylediğim John Cena'nın arabası dediğim arabanın Hot Wheels modeli. B M W M üç, Nissan Maxima. Burada Han'ın Toyota Supra'sı. Lamborghini, galiba Roma'nın Lamborghini'siydi bu da. Silvia S on beşi biliyorsunuz. Toyota Supra turuncu. Burada diğer regular modeller var. Uzun kart ve normal regular modeller var. Ama yok dediğim gibi Eclipse. Burada diğer regularlar var. Yani aradığım ve bulamadığım bir regular arıyorum ama bu bende var bunların. Bakalım şimdi fiyatlarını sorarız. Burada eski modeller var. Burada görüyorsunuz R otuz beş var. Onun mavisi var. Beyazı var. Çok da güzel modeller var. Şurada bir eski B M W var. Umarım kamera netliyordur bunlar ya. Şurada iki tane R L C var. Çok da güzel gözüküyorlar. Burada diğer premiumlar var. Ben şimdi buradan bir tane regular alacağım. Neyi sordum ben daha yeni? S iki bin kırmızıyı alayım, bence güzel olur. Bence o iyidir. Tabii set var ama bu setin araçlarının çoğu bende olduğu için normalde almayı düşünüyorum ama setin araçlarının çoğu bende olduğu için almayacağım. Nissan Silvia S on dört var burada. Bu da güzel model, fena değil. Gran Turismo R otuz dört var burada. Toyota Supra'mız var. Çok şey var ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız? R otuz iki. Harbiden bayağı iyi. Abi şu ne kadar? Bu? bin dört yüz. Gerçekten muhteşem. R L C'nin fiyatı, R L C'nin fiyatı soruyor arkadaşlar.
Fiyatı hemen benim anladım. iki yedi yüz elliye veriyoruz burada uygun.
iki yedi yüz elli.
iki yüzden aşağı yok.
iki bin yedi yüz elliymiş arkadaşlar fiyatı.
Lamborghini yedi yüz elli.
Lamborghini yedi yüz elli liraymış. Abi ben şu kırmızı S iki bin alayım.
Kırmızı mı?
Ne kadar bu fiyatı?
üç yüz elli.
Tamam, alayım abi onu. Evet abi bu şekilde ben de Honda S iki bin alıp gidiyorum. Kırmızı Honda S iki bin.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim.
Poşet vereyim ben.
Aracımız Honda S iki bin. Of çok güzelmiş lan bu. Hadi kaçalım. Koleksiyonumuza üç yeni güzel model ekledik. Bir tane Renault on iki ekledik. Çok güzel Toros. Eski ve güzel bir araç. Toros severiz. Onu aldık. Bir tane Mini G T Rex Porsche sonunda. Artık sonunda aldık diyorum. Bir tane de ekstra olarak Honda S iki bin kırmızı aldık. Güzel bir ticaret oldu. E, sevdiğim modelleri buldum. Zaten bit pazarına gelmemizin amacı da sevdiğim modelleri bulmak. Onları da bulduk. Çok soğuk hava arkadaşlar. Gerçekten buz gibi. Bu soğukta burayı geziyorum ve ellerim parçalanmak üzere soğuktan. Buradaki turumuz bu kadar. Gidelim Diecast Lena'ya. Bakalım Diecast Lena'da neler bulacağız. Sevdiğim güzel bir mağaza. Tatlı bir mağaza, hoş bir mağaza. Bakalım neler gelecek, neler başımıza. Gene kaç paramızı, neresi, nerede, nasıl alacak? Şu an kaç para alacak toplam? sekiz yüz artı yüz elli, dokuz yüz elli. üç yüz elli daha bin üç yüz yapıyor. bin üç yüze üç tane model aldık. Kapalı mı acaba? Değil.
Arkadaşlar geçen hafta hikayesinde görmüştüm buranın. Böyle bir Porsche vardı, çok beğenmiştim. Bu Porsche alacağım büyük ihtimalle. Artık durduramıyoruz. Bugün harcadık bayağı. Ya çok alacağım, çok almak istediğim şey var ama tabii hepsi zaman istiyor. Hepsi öyle bir anda alınmıyor. Maaşım da yatmışken birazcık <laughs> harcadım. Bakalım bir daha ne zaman kadar harcarız bilmiyorum. B B R'ların güzelliğine bak. Burada kaputu karbon olan beyaz Nissan Skyline R otuz dört var. Bu da gayet güzel. Burada laciverti var. Tamamdır, ben alayım. Arabayı nereye koydum ya? Ha, şuraya koydum. Evet, bunu alıp gidiyorum. Porsche'mizi de aldık. Ya almayacağız diyoruz, bir şey almayacağız ama insan dayanamıyor, dayanılmıyor. Bu hobiye dayanılmıyor. Ya kafayı yiyeceğiz ya. Ya kaç para harcadım şimdi bak sayıyorum. sekiz yüz artı altı yüz, bin dört yüz, üç yüz elli daha, bin yedi yüz elli, yüz elli daha, bin dokuz yüz. bin dokuz yüz harcadım. bin dokuz yüz harcadım dört arabaya ama lanet olsun hobi gibi. Püh. Gidiyorum. İşe gidiyorum artık. Akşam da editini yaparım, videolarını çekerim. Yarına servis ederim diyorum ve kaçıyorum. Bay bay. Bence çok başarılı bir hunt oldu. Araçları gerçekten hepsini isteyerek, beğenerek aldım. İçime sindi. İlk aracımızdan başlayalım. İlk aracımız Renault on iki. Yani bildiğiniz namı diğer Toros. Sokakta gördüğünüz o eski Toroslardan. Çok güzel. Detayları da fena gözükmüyor. Boyası birazcık kalitesi gibi ama onu da bilmiyorum. Açınca göreceğiz. İncelemesini yapacağız. İkinci aracımız çoğunuzun hastası oldu. Delirdi. Yayınlarda bana var mı var mı diye sorduğu araba sonunda var. Honda S iki bin kırmızı. Çok güzel bir araba. Gerçekten mükemmel bir araba. Detayları çok hoşuma gitti. Yani şimdi diyeceksiniz bazılarınız, abi regular araba niye çok para verdin? İşte pahalı değil mi falan gibi şeyler gelecektir. Ya çok hoşuma gitti, bilmiyorum. Detayları gerçekten bir premium aratmayacak halde, o yüzden almak istedim. Gayet güzel bir araba, hoşuma giderek aldım. Üçüncü inceleyeceğimiz araç Mini G T'den Porsche dokuz yüz on bir G T üç Touring. Bunda renginin siyah olması çok çekti beni. Daha önce hikayesini görmüştüm aldığımız mağazanın Diecast. O yüzden hikayede görünce bu hangi araba var mı diye hemen sormuştum. Sağ olsunlar varmış. Bir tane aldık geldik. Çok güzel bir araba. Son aracımız sonunda buldum. Sonunda aldım, koleksiyonumu ekledim. Bu da bir Porsche dokuz yüz on bir G T üç ama biliyorsunuz bunu Hot Wheels Rexy Porsche diye piyasaya sürdü. Bu yarışta kullanılan bir Porsche. Çok güzel bir Porsche. Gerçekten dekali çok hoşuma gittiği için çok isteyerek ve severek aldım. Zaten beni takip edenler biliyor. Ben bayağıdır videolarda Rexy Porsche, Rexy Porsche, Rexy Porsche diye uğraşıyorum. Sonunda onu da buldum ve koleksiyonumu ekledim. Bunu da incelemesini yapacağız. Evet, canımız Renault'muzla başlıyoruz. Milli araçlarımızdan bir tanesi, sürekli sokakta gördüğümüz, her yerde gördüğümüz, genelde birinizin eniştesinin arabası olan Toros'u inceleyelim bakalım. Eldivenimizi giyiyoruz ve incelemeye başlıyoruz. Yeniden söyleyecek olursak eldiven niye giyiyorsun? Ben incelemeleri yaparken kamerayı çok fazla zoomluyorum. Elimde oluşabilecek kötü görüntüleri engellemek için, yani sizlerin göz zevkini bozmamak için. Emin olun bu şekilde sizlerin göz zevkini korumak benim için çok daha önemli ve çok daha güzel. İnsanız hepimiz, bazen göremeyebiliyoruz elimizdeki kötü görüntüleri. Onları da bu şekilde kamufle ediyoruz. Bunu da alttan açacağım. Alttan açma sebebimi şöyle söyleyeyim. Instagram'da Reels'te ben zaten şu iki arabanın kutusunu parçalayarak açacağım. Ben de bu arabaların kartonları kapak fotoğrafını kullanabilirim. O yüzden şimdi alttan açarak yapacağım. Ama Instagram'dan ve TikTok'tan beni takip ederseniz Reels ve kısa video şeklinde atacağım da bunları kartonlarını parçalıyor olacağım. Haberiniz olsun. Oralarda gidebilirsiniz.
Geçelim Renault on ikimize alttan açarak başlayalım. Arabamızı açtık. Arabanın boyası gerçekten kötü duruyor ama detayları fena durmuyor bence. Hafif bir araba, onu söyleyeyim. Evet, aracımız bu. Çok güzel ya bence. Gerçekten başarılı olmuş. Bakın detayları gerçekten güzel. Arabanın jantları tam bir Toros jantı. Gerçekten çok güzel olmuş. Kapı detayları var. Bu arada bu arabanın sağ tarafında yan aynası yok ama sol tarafında yan aynası var. Onu da düşünüp yapmışlar. Gerçekten güzel olmuş. Arabanın boyası birazcık kötü. Yani sulu boya gibi duruyor ama gene de fena durmuyor. Ön tarafını görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Arabanın farlarını yapmışlar. Ortasında logosunu yapmışlar. Izgaralarını da yapmaya çalışmışlar. Gerçekten güzel olmuş. Çok beğendim. Bu arada arabanın ön tarafındaki korumalık tam bir metal görünüme sahip. Çok güzel olmuş. Aşırı beğendim onu da. Araba hoşuma gitti ya benim. Gerçekten güzel. Bu arabada gerçekten düşünüp dikiz aynası yapmışlar. Bak görüyor musunuz? Dikiz aynası var. Çok güzel olmuş. Aşırı beğendim. Plakası yok ama stoplarını gayet güzel bir şekilde yapmışlar. Burada da Renault yazısı bulunuyor. Gerçekten güzel. Burada da korumalık var. O da metal görünümlü. Alt tarafı bu şekilde arkadaşlar. Plastik bir görünüm. Ama altındaki detayları bile yapmışlar. Onlar bile var yani. Gerçekten güzel olmuş. Ben çok beğendim bu arabayı ya. Gerçekten güzel. Hoşuma gitti. Yani rahat bir sekiz puan bence buna verilir diye düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Gerçekten güzel. Sıradaki aracımız Honda S iki bin. Çoğunuzun bu arabayı beklediğini biliyorum. Gerçekten güzel bir araba. Çok hoş bir araba. Detayları gerçekten iyi. Ben bunu alttan açtım yine her zamanki gibi. Detaylarını şimdi inceleyeceğiz. Sizlerin de beğeneceğine eminim. Çok başarılı bir araba. Yakınlaştıralım ve incelememizi yapalım. Arabanın bence en zayıf kalan yanı yan tarafı. Zaten bildiğiniz üzere regular bir araç olduğu için tekerleri çok kötü gözüküyor. Yani plastik olduğu için tamamen de. Normal karşılıyoruz artık, regular bir araç. O yüzden ekstrem bir şey beklemiyorum yan tarafından. Burada bir Hot Wheels Ru yazısı bulunuyor. Onun dışında çok fazla detay yok. Kapı kol detayları var. Arabanın yan aynaları yok. Ama bu arabanın içinden çok güzel bir görüntüsü var. Bakın iç tarafında gözüküyor mu bilmiyorum. Umarım gözüküyordur. Ama arabanın dikiz aynası bulunuyor. Bakın şurada içeride dikiz aynası bulunuyor. O, o çok hoşuma gitti. Yapmaları gerçekten güzel olmuş. Ben evet şu an gözüküyor gibi hissediyorum. Ekrandan görebildiğim kadarıyla gözüküyor gibi duruyor. İçeride dikiz aynası bulunuyor. Çok güzel olmuş. Arabanın arka tarafından devam edelim. Gördüğünüz üzere mükemmel gözüküyor. Arabanın logosunu yapmışlar. Stop farlarını yapmışlar. Rüzgarla güzel bir şekilde yapılmış ve inanılmaz derecede bu arabanın plakası var. Evet, bu araba plaka yapmışlar. İnanamıyorum. Arabanın egzozlarının sadece uç tarafı kapalı. Onlar da açık olsa çok daha iyi olurmuş diyoruz ve ön tarafına geçiyoruz. Ön tarafı da gerçekten güzel. Arabanın farlarını güzel bir şekilde boyamışlar. Ortasına Honda logosunu yerleştirmişler. Izgaralarını güzel bir şekilde yapmışlar. Body'si de gayet güzel duruyor arabanın. Ayrıca arabanın kaputunda hava çıkış detayları var. Arabanın tepesinde de var aynı şekilde, gayet güzel olmuş. Arabanın tek eksiği yan aynası. O da olsa gerçekten muazzam bir araba olurmuş. Bir de sanki bu arabanın tekerleri birazcık büyük geldi gibi bana. Hani biraz daha küçük olsa çok daha iyi olurmuş gibi. O kadar da ekstrem göze batan bir durum yok. Gerçekten ben bu arabayı beğendim. on üzerinden dokuz puan veriyorum bu arabaya. Muazzam bir regulara göre gerçekten muazzam yapılmış. Eğer bu videoya beş yüz beğeni gelirse bu arabanın her rengini toplayacağım. Her videoda bir tane olmak üzere farklı farklı renklerini açacağım. Bu da buradan sözüm olsun. Diğer arabamıza geçelim. Sıra geldi mini G T'lerimize. Önce siyahtan başlayacağım. Gerçekten çok güzeller ya. Yiyeceğim şimdi, kutularını bile yiyeceğim. Hemen geçmek istiyorum. Siyahtan başlayalım. Porsche dokuz yüz on bir Touring'imizi bu şekilde aldık. Maket bıçağımızı jelatinden kıstırdık. Her zamanki gibi çıtlattık. Buradan bir daha çıtlattık. Buradan zaten direkt soyuldu geldi.
Daha önce bir Kaido House açmıştık sizlerle hatırlarsanız. Şimdi normal Mini G T açacağız. Buradan da aracımızın kutusunu açıyoruz. Çeksek gelir. Sizlere servis ediyorum. Ağırlığı tatmin edici derecede. Ohoho, çok güzel. Ya gerçekten Mini G T aşırı iyiymiş. Bunu da aynaları hassas, geçen videoda anlatmıştım ama aynalarını gerçekten güzel yapmışlar. Önceki videodan sonra bazı arkadaşlar beni aydınlattı. Mini G T'nin aynalarının hassas olma sebebi daha iyi şekil verebilmeleriymiş galiba. Yani öyle söyledi birkaç kişi. Ve gerçekten başarılı bir şekil verme olmuş. Yani aynalarını beğendim ama gözüme çarpan bir kusur var bu arabanın. Onu da hemen konuşuruz incelemesini yaparken. Yakınlaştıralım ve arabaya geçelim. Arabanın yan tarafı gayet güzel. Ben bu arabanın jantlarını aşırı beğendim bu arada. Yani normalde bu tarz jantları çok beğenmem ama bence Porsche'ye gerçekten yakışmış. Hoşuma gitti. Aynaları çok net belli oluyor mu bilmiyorum ama gerçekten güzel bir şekilde yapmışlar. Bu arada camların çevresinde gümüş bir görüntü var. O da gerçekten güzel olmuş. İnce bir detay olmuş. Hoş olmuş. Kusur dediğim olay arabanın arka jantında görüyor musunuz bilmiyorum ama ortasındaki olması gereken kırmızı boya biraz yana taşmış. Birazcık kötü gözüküyor ama yine de bu rafıma bu şekilde yerleştireceğim yani büyük ihtimalle o kusuru görmemek için. Arka tarafını görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde hava çıkışları yapmışlar. Arka stop detayları güzel bir şekilde yapılmış ama bunda da plaka yok maalesef. Lütfen şu plakaları yapın artık. Gerçekten çok hoşuma gidiyor benim plakalı olması arabada ama yine yapmamışlar maalesef. Olsun, sağlık olsun diyoruz. Arabanın egzozlarında sanki birazcık boya hatası olmuş. Gümüş rengi tam boyamamışlar. Birazcık kötü gözüküyor. Arabada iki kusur var dediğim gibi. Bir arka janttaki boya kusuru, bir de egzozdaki boya kusuru. Onlar da artık yani olur mu diyelim ya da bu kadar para verdik olmamalı mı diyelim bilmiyorum. Size kalmış artık orası. Benim için çok da ekstrem kusurlar değil açıkçası. Ön tarafına geldiğimizde Porsche'un görüntüsü gerçekten çok güzel. Ortasında bir Porsche logosu var. Farları camdan gördüğünüz üzere. Bakın bu şekilde de hava çıkış detaylarını yapmışlar. Gerçekten güzel olmuş. Arabanın iç tarafında çok bir şey gözükmüyor. Araba soldan direksiyonlu bir araba normal olarak. Alt tarafında maalesef hiçbir şey yok. Sadece Mini G T ve Made in China yazıyor. Bari arabanın modelini yazsaydınız arkadaş. Onu bile yapmamışlar. Araba genel olarak bu şekilde, yani açıkçası çok tatmin etmedi beni bu araba ya, bilmiyorum. Honda S iki bin ve Renault on iki daha çok tatmin etmişti en azından fiyat performans olarak. Arabada dediğim gibi boya kusurları var. Alt tarafında bari markasını yazsaydınız, onu bile yazmamışlar ki alt tarafını tamamen boş vermişler. Bence bu fiyatta daha iyi yapılması lazımdı diye düşünüyorum. Hani bu kadar küçük bir model arabaya bu kadar para veriyorsak bence daha güzel olmalıydı diye düşünüyorum. Umarım Rexy Porsche bu kadar değildir. Yani şimdi onu da korkarak açacağım. Umarım iyidir. Umarım güzeldir. Rexy Porsche'mize geçelim. Bu araba bu şekilde. Fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz bu araba hakkında da bilmiyorum. Ben kararsız kaldım. Geldik son aracımıza, Rexy Porsche'ye. Ben de bu arabayı merakla bekliyorum. Bakalım ne çıkacak içinden. Ya inşallah güzel bir şey çıkar. İnşallah verdiğimiz parayı hak eden bir şey çıkar. Ve modelimizi kaktırıyoruz. Evet. Jelatinimizi yırttık. Lütfen güzel bir şey çıksın. Hadi bakalım. Açıyoruz.
Çok heyecanlı. Umarım hadi lütfen güzel bir şey çık. Evet, o geliyor. O geliyor. Porsche geliyor. Evet, geldi. Güzel gözüküyor. İşte bu araç güzel. Gerçekten beğendim. Başarılı. Şimdi ben bunu neresinden anlatayım ki? Gerçekten neresinden alacağımı bilemiyorum. Çok güzel araba olmuş. Mükemmel gözüküyor ya. Şöyle bir görüntüsü var. Gördüğünüz üzere. Yanlışım varsa düzeltin lütfen. Bu arabanın dekalleri bir dinozor vücudundan oluşuyor. Camların çevresinde bir korumalık detayı da yapmışlar. Biliyorsunuz bu bir yarış aracı. O yüzden onu da eklemişler. Çok güzel olmuş. Ön tarafına geldiğimizde de gördüğünüz üzere bunlar dinozorun gözleri. Burada dişi var. Burada burun delikleri var. Gerçekten muazzam. Çok beğendim. Hava çıkışında derin ve güzel bir şekilde işlemişler. Gerçekten araya parmağım bile giriyor. Çok güzel olmuş. Dinozorun burada ayakları var. Burada elleri var. Uzun zamandır aradığıma değdi bu arabayı bulmam. Ayrıca arka tarafında görüyorsunuz. Farlarını güzel bir şekilde yapmışlar. Egzoz çıkışları da bulunuyor. Tekerlerde de Michelin yazısı bulunuyor. Bakın dönerken beyaz bir görüntü oluşuyor. Çok hoş. Arabanın spoilerı da gerçekten güzel olmuş. Araba hatasız. Gördüğüm bir hatası yok. Denk geldiğiniz bir hatası yoktu umarım. Ben bir şeyini görmedim. Araba onda on. Eksiği hiç yok. Alt tarafı gördüğünüz gibi bu şekilde dümdüz, hiçbir şey yapmamışlar ama en azından arabanın markasını ve modelini yazmayı düşünmüşler sağ olsunlar. Alt tarafın düzlüğü dışında her şey normal ama ben alt tarafına gerçekten hiç önem vermiyorum. O yüzden buna on üzerinden on puan veriyorum bu arabaya. Araçlarımız bu şekilde. Bence çok güzel renkler almışız. Mavi, yeşil, siyah, kırmızı olarak dört farklı renkte dört farklı araba almışız. Çok hoşuma gitti arabalar. Ben bu Hunt'ın da incelemenin de hakkını verdiğimizi düşünüyorum. Gerçekten muazzam bir Hunt ve muazzam bir açılış inceleme videosu oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir bu videoyu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve herhangi bir fikriniz varsa yorumlara belirtmeyi unutmayın. Ayrıca abone olup bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Koleksiyonunuzda kalın. Hoşça kalın. Bay bay.